Arıtma tesisi. Şu an kışlayı çözüyoruz. Kışta sıkıntılı. Yazda da devamına gireceğiz başkanım.
Çeşme gerçekten dünya markası ve buna toz kondurmamamız gerekiyor. O nedenle belki kırk yıldır, elli yıldır dokunulmamış altyapıya e, el atıyoruz ve yeniliyoruz. Mevcut kapasitesi bir milyonu bulurken Çeşme'de yaz nüfusu bir buçuğa çıktığında nasıl bir altyapı olmalı, ona göre çalıştı arkadaşlarımız. Dolayısıyla bugünkü Çeşme nüfusunun bir buçuk katı bir nüfusu da kaldıracak şekilde altyapıyı yeniliyoruz.
bin altmış beşte. Burada bir adet finisherimiz var. E, iki gün içerisinde.
Orada kapsamlı tadilat devam ediyor.
Vallahi bir daha.
Hüseyin abicim nasılsın?
Çeşme tarihinin en büyük yatırımını İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada bir milyarın üzerinde, bir milyar liranın üzerinde bir yatırım gerçekleşmiş oldu. Hem e, Fransız Kalkınma Ajansı'ndan e, hem Avrupa İmar Kalkınma Bankası'ndan aldığımız desteklerle e, dev bir yatırımı tamamlamış olacağız. E, on Haziran tarihi e, çok önemli bir tarih. Okullar kapanmadan tüm bu çalışmayı sonlandırmak gibi bir hedefimiz var. Bugüne kadar verdiğimiz rahatsızlık nedeniyle tüm vatandaşlarımızın affına sığınıyoruz. Başka türlüsü yapılamazdı. Bu kadar dev bir yatırım kazıp dökmeden mümkün değildi. Ee, ama sonuna geldik. Çeşme'nin nefes alacağı, E, rahat edeceğiz. Belki on yılların problemi kökten çözülmüş olacak ve önümüzdeki on yıllara da Çeşme'nin rahat edeceği bir e, kent bırakmış olacağız. Çeşme bizim için bir dünya markası. Çeşme yeryüzündeki cennet. Bu yeryüzündeki cenneti ünvanına layık bir şekilde geleceğe taşımak istiyoruz.
Hem e, kanalizasyon, atık suda hem içme suyumuzda çok ciddi, çok büyük yatırımlar yapıldı. doksan kilometreye yakın yol kazıldı ve boru döşendi. Yollarla ilgili halkımızda mağduriyet oluştu biliyoruz. Ama biz onları susuz bırakmamak için, onların denizini kirletmemek için bu yatırımları yaptık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Başkanı'na, Çeşme halkı adına, Çeşme ailem adına da bu büyük yatırımlar için teşekkür ediyorum.
Evet.